Mobil uyumlu web tasarımı, internet sitelerinin farklı mobil cihazlarda, telefonlar, tabletler vb, uyumlu bir şekilde görüntülenmesini sağlayan bir tasarım yaklaşımıdır. Günümüzde mobil cihazların yaygın olarak kullanılmasıyla birlikte, web sitelerinin mobil uyumluluğu önemli bir faktör haline gelmiştir. Mobil uyumlu tasarım, kullanıcıların herhangi bir mobil cihazdan internet sitesine eriştiğinde, içeriğin otomatik olarak cihazın ekran boyutuna ve çözünürlüğüne uygun şekilde düzenlenmesini sağlar. Böylece kullanıcılar istedikleri cihazda web sitesine kolayca erişebilir ve rahatlıkla gezinebilirler. Mobil uyumlu web tasarımı, responsive design olarak da bilinir ve esnek grid sistemleri, ölçeklenebilir görüntüler, medya sorguları ve dokunmatik ekranlar için optimize edilmiş kullanıcı arayüzü elemanları gibi teknik prensipleri içerir. Bu prensipler sayesinde, tasarımı oluşturan web sitesi herhangi bir ekran boyutunda tutarlı ve kullanıcı dostu bir deneyim sunar. Ayrıca mobil uyumlu web tasarımı arama motoru optimizasyonu, SEO açısından da önemlidir çünkü arama motorları mobil uyumlu siteleri tercih eder ve sıralamada öne çıkarır.